Yeni Nesil Etler, Yapay Etler. Yazan Şevval Fidan, Seslendiren Cemre Çoban. Dünya artan nüfus ve azalan kaynaklar nedeniyle bir süredir alternatif protein kaynakları üzerinde çalışmaktadır. Bu çalışmalardan biri de yapay etlerdir. Şu anda dünyada 80'e yakın firma laboratuvar ortamında yapay et üretimi için çalışma yürütmektedir. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün verileri hücresel kökenli et üretiminin 2030 yılında toplam et üretiminin %10'unu karşılayacağını öngörmektedir. Peki yapay et nedir? Yapay et, laboratuvar ortamında üretilen bitkisel bazlı protein formülüdür. Yapay et nasıl elde edilir? İlk olarak et alternatifleri olarak bilinen alternatif protein kaynaklarından üretilen etlerdir. Burada yaygın olarak kullanılan protein kaynakları bitkiler ve mantarlardır. İkincisi canlı organizma yerine laboratuvar ortamında yetiştirilen doku ve hücrelerden türetilen kültürlenmiş et ve in vitro ettir. Yapay et ilk ne zaman ortaya çıktı? 2013 yılında Hollanda'da ortaya çıkmıştır. O zaman 1 kilogram hamburgerin fiyatı 330 bin dolardı. Daha sonra Beyond Meat ve merkezinde ABD'nin Silikon Vadisi'nde bulunan Impossible Foods şirketleri halihazırda ürünlerini piyasaya sürdü. Yapay etin fiyatı neden bu kadar yüksek? Bunun nedeni bu hücrelerin büyütülmesi sırasında kullanılan büyüme faktörünün anne karnından çıkarılarak elde edilen buzağı serumunun fiyatının çok yüksek olmasıdır. Fiyatın düşürülmesi için yapılan çalışmalar nelerdir? Ocak 2016 yılında Memphis Meat adlı bir şirket yaklaşık 1000 dolarlık bir laboratuvar köftesi üretmeyi başardı. Bugün birçok yatırım şirketi ve kar amacı gütmeyen kuruluş domuz eti, hindi, tavuk eti, balık, süt ve yumurta, hatta jelatin ve deri de dahil olmak üzere laboratuvar ortamında üretilebilecek hayvansal kaynaklar üzerinde çalışmaktadır. İlk laboratuvar ortamında üretilen köfteyi yaratan Hollandalı bilim adamı Dr. Mark Post, kullandığı teknolojinin endüstriyel bir gıda işleme seviyesine yükseltilmesini sağlanırsa her köftenin 10 dolar maliyetiyle elde edilebileceğine inandığını belirtmiştir. 2018 yılında Ankara Üniversitesi Teknokent'te kurulmuş olan Biftek.co şirketi bu fiyatın düşürülmesi için çalışma yapan şirketlerden biridir. Geliştirdikleri solüsyon sayesinde günümüzde yaklaşık olarak litresi 400 dolar olan buzağı serumunu 5-10 dolara elde edilebilmektedir. Şirket bu solüsyona Biftek adını vermiştir. Bu solüsyon tamamen doğal şartlarla oluşturulmuş ve hiçbir genetik modifikasyon yapılmamıştır. Neden yapay et çalışmalarına ihtiyaç duyulmuştur? 1 kilogram kırmızı et için 15 ton su harcanmaktadır. 1 kilogram et için hayvanların beslenmesi ve barınması için 178 metrekare araziye ihtiyaç duyulmaktadır. Petrolle çalışan vasıtaların ürettiği karbon izinin yaklaşık %25'i kadar metan gazını sadece büyükbaş hayvanlar üretmektedir. İklim değişikliği konusunda da ciddi bir etkisi bulunmaktadır. Hayvanlar ticari kaygılar nedeniyle hasta olmadan birçok antibiyotiğe maruz kalmaktadır. Yapılan çalışmalar antibiyotik dirençlerinin hayvanlardan yediğimiz etlere geçtiğini ortaya koymaktadır. Yapay et üretiminin avantajları nelerdir?
Yapay et üretimi sayesinde insanlar daha önce hiç yemedikleri et türlerini yiyebileceklerdir. Hayvansal üretim kaynaklı sera gazlarının azaltılması ve böylece küresel ısınmanın önlenmesine katkı sağlanması, orman ve arazi tahribatının önüne geçilmesi, tarım arazilerinin ve tahıl ürünlerinin insanların besin gereksinimlerinin karşılanması için kullanılması, birçok hayvanın kesilme gerekliliğinin ortadan kaldırılması, artan insan popülasyonunun protein ihtiyacının sağlanması, ayrıca omega 3 gibi bileşenlerin yapay ete ilave edilerek etin sağlıklı yönünün de geliştirilebileceğinin belirtilmesi. Yapay et üretiminin dezavantajları nelerdir? Yapay et üretiminin dezavantajları çoğunlukla bilinmemektedir. Ancak öngörülen birkaç dezavantaj vardır. Yüksek oranda hücre çoğalması potansiyel kanser hücrelerinin çoğalmasını uyarabilir. Yeni veya daha önce test edilmemiş malzemelerin tüketiminin tehlikeli olabileceği endişesi vardır. Yapay et üretiminde ortaya çıkabilecek problemler nelerdir? Üretiminin aşırı yüksek maliyeti, büyük ölçüde uygulanamaması, tüketiciler tarafından kabul görmemesi veya doğal kabul edilmemesi. Yapay etlerin en çekici özelliği nedir? Hayvanların zarar görmesini engelleyerek vejetaryen bireylerin et ihtiyacını karşılamasıdır. Gelecekte et alternatifleri, farklı tip etler veya hayvansal proteinler yapay etle birlikte markette bulunabilecek ve aralarında da güçlü bir rekabet olabileceği düşünülmektedir.